Evet arkadaşlar, kış mevsimi geldiğinde benim vazgeçilmez çorbam. Şöyle şehriye ile tavukla muhteşem bir çorba yapıyoruz. Hemen malzemelerim bunlar. Öncesinde şöyle tenceremin altını açtım. Evet, bu şekilde yağımı koydum. Ve hem soğanı hem de havuç rendesini bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Şöyle kavruldu. Arkadaşlar hemen unu ekliyorum. Şöyle biraz kavuruyorum. Tuz ve baharatlarımı ekliyorum. Ve salçamı ekliyorum. Çok az biber, bir yemek kaşığı dolusu da domates salçası ekledim. Bakın. Şöyle iyice. Şimdi bakın biraz daha kavruldu. Tavuk suyu ve normal su karışımını yavaş yavaş ekliyorum bu şekilde açarak. Yoksa top top kalır. Evet. Gerçekten çok güzel bir yemek oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Evet, bu şekilde. Biraz daha ekleyelim. Evet. Zaten baharatlarını da içerisine atmıştım. Şimdi kaynayana kadar, yani hafif kaynayana kadar, tam kaynamaya çıkmadan tavukları atacağım çünkü. Evet arkadaşlar, şöyle kaynamaya çıkmasına az kaldı. Tam daha kaynamaya çıkmadan şöyle didiklediğim tavukları ekliyorum. Evet. Diğer aşamalarını göstereceğim. Şimdi sıra, bakın böyle güzel kaynadı. 5 dakika kadar tavuğuyla kaynadı. Şimdi tel şehriyelerimi ekliyorum. Evet. Evet, şimdi kendi haline bırakıyorum. Bir 10 dakika kadar kaynatacağım. Sonra kapatacağım. Evet, bakın şöyle yaklaşalım. O kadar güzel oldu ki. Evet. Şimdi üzerine maydanozu ekliyorum arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Ve bu kadar. Bakın, enfes bir çorba. Ben çok koyu yapmıyorum çorbaları. Çünkü içinde durunca biraz daha koyulaşması yani devam ediyor. O yüzden bu şekilde yaptım. Şimdi hemen şöyle bakın alalım. Önce servis için böyle yapayım. Yani kış aylarında bence en çok yapılması gereken çorba diyebilirim. Daha koyu seviyorsanız daha fazla tel şehriye atabilirsiniz. Şöyle bakalım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.